Merhaba Kırcan.
Ne haber?
Cici balık yemeyi çok seviyor. Ona biraz balık götürmek istiyorum.
Balık tutmayı biliyor musun?
Tabii ki. Oltanı böyle suya atıyorsun ve sonra bekliyorsun.
Öyle mi? Belki ben de Ela Hanım için balık tutarım. Dev gibi bir balık.
İnanamıyorum Kırcan. Çok teşekkür ederim.
Ela Hanım'ı tekrar nasıl güldüreceğimi buldum.
Kırcan, biraz buraya gelir misin?
Ha? Ha? Geliyorum. Hey Helly, sana bol şans dilerim.
Sağ ol Kırcan.
<laughs>
Hadi gelin balıklar. <laughs>
Kancayı suya attım. Balıklar gelsin bakalım.
Kırcan, sen burada ne yapıyorsun?
Ela Hanım. Ah, öylesine oyalanıyorum.
Kendini bu şekilde boş yere yormamalısın. Yarın yapacak bir sürü işin var.
Peki.
Ah.
Acaba bana hala kızgın mı? Ah. Evet, ona tuttuğum balıkları görünce bana yeniden gülümseyeceğine eminim. Ah, bu aptal balıkları daha ne kadar bekleyeceğim? Ah, gerçekten çok yoruldum. Ah, ah, uyuyakalmışım. Ah.
Kırcan.
Kocaman.
Kırcan. Kırcan, bütün gece burada mı uyudun yoksa?
Ela Hanım. Oyun oynarken uyuyakalmışım.
Diğerleri şimdiye kadar bir sürü iş bitirdi biliyor musun?
Çok özür dilerim. Hemen işe başlıyorum.
Ah.
Arkadaşlar, geç kaldığım için çok özür dilerim.
Sorun değil. Sorun değil. Nasıl gitti? Kaç tane balık yakaladın?
Bir tane bile balık tutamadım. Hiçbir şey yapamadığımın bir kanıtı daha.
Bu çok aptalca.
Evet, bence gece olduğu için bütün balıklar uyuyordu.
Öyle mi? <laughs> Gerçekten çok yorgunum.
Arkadaşlar acele eder misiniz? Benim gitme vaktim geldi.
Peki.
Biraz acele edelim. Kırcan, oradaki konteyneri al hemen.
Alıyorum. Çok uykum var.
O ses neydi?
Kırcan, uyan!
Aman tanrım!
Aman tanrım!
Hayır, bu nasıl oldu böyle?
Oyuncak kaplumbağaların hepsi ıslanacak.
Ela Hanım.
Arkadaşlar acele edin. Bakın işte orada.
Hepsi açığa sürüklenmeden acele edelim. Helly, sen oraya uç ve güvenlik şeridini çek.
Tamam.
Hadi çabuk olun.
Tamam.
Tamam.
Gidelim arkadaşlar.
Helly!
Her şey hazır.
Tamam. Herkes hazır mı? Hadi oyuncakları toplayalım.
Tamam.
Özür dilerim Ela Hanım. Bütün gece balık tutmasaydım bu kaza meydana gelmezdi.
Seni gerçekten hiç anlamıyorum. Balık tutmak için mi dinlenmedin?
Bütün gece balık tutmaya çalıştığına göre bu senin için çok önemli olmalı.
Ben o balıkları Ela Hanım'a özel bir hediye verebilmek için tutmak istemiştim.
Ne? Balık tutmayı bu kadar istemenin sebebi ben miyim?
Son zamanlarda o kadar çok hata yaptım ki sizi hep yüzüstü bırakmışım gibi hissettim. Beni gördüğünüzde hep gülümserdiniz. Şimdi ise sadece iç çekiyorsunuz. Bu beni gerçekten çok üzüyordu ve ben de beni yeniden sevmenizi istedim.
Seni çok iyi anlıyoruz.
Bütün bunlar benim yüzümden mi oldu? Böyle hissettiğini bilmiyorum. Özür dilerim Kırcan.
Önemli değil. Şimdi çok daha iyi hissediyorum.
İşte orada. Görünmeden Yunus'u takip etmenin bir yolu var mı?
Kaldırcan, bu kutu Yunus'a yüklenecek. Ayrıca oradaki diğer yüklemeleri de yapman gerekiyor.
Tamam.
İşte buldum.
Kırcan, müsait olduğunda bu büyük kutuyu Yunus'a yükleyebilir misin?
Evet tabii. Gigi'yi bitirdiğimde onu da halledeceğim.
Teşekkür ederim. Çok minnettarım.
Yunus, bu sefer uzağa mı gideceksin?
Hava tahminleri pek iyi görünmüyor.
Evet, eğer hava daha da kötüleşirse hiç iyi olmaz. Denizdeki hava ise hiç tahmin edilemiyor.
Hepsi bitti Gigi.
Teşekkür ederim.
Şimdi Yunus'u yükleyelim. Ha? Ha? Ha?
<laughs>
Hepsi tamam Yunus.
Teşekkür ederim Kırcan. Yakında görüşürüz. Yola çıkıyorum.
Güle güle Yunus.
Başardım. Evet, esas macera şimdi başlıyor.
Hava iyi görünmüyor. Aslında burayı çabuk geçsem çok iyi olacak.
Buradan şehri göremiyorum bile. Sanırım beni geri yollayamayacak kadar çok uzaklaştık.
Ne? Bu da ne?
Temiz hava.
Kim o?
Benim Yunus. Sürpriz.
Ne? Aa, senin burada ne işin var çocuk?
Okyanusta maceraya çıkmak için gizlice içeri sızdım. Seninle gelebilir miyim?
Hayır, gelemezsin. Güvertem senin için yeterince güvenli değil.
Ama beni yanına almak zorundasın. Can yeleği giydiğimi biliyorsun.
Yine de gelemezsin. Geri dönsem iyi olacak. Sıkı tutun.
Aa, hadi ama. Lütfen, lütfen, lütfen. Korkuyorum.
Dayan. Başaracağız. Dikkat et Rodi. Hayır Rodi.
Kurtar beni.
Helly, iyi misin?
Evet iyiyim. Yerlerini belirleyeceğim. Şimdi beni izleyin.
Pekala ekip, hadi gidelim.
Ha? Poli, bu taraftan.
Yunus! Tutun onu çocuklar.
Poli.
Yunus, Rodi nerede?
Dalgalar onu alıp güneye doğru sürükledi.
Ne? Roy, Amber, siz Yunus'la beraber kalın. Ben gidip Rodi'yi arayacağım.
Tamam.
Yardım edin lütfen. Buradayım. Şimdi ne yapacağım ben? Düdüğüm. Nerede olduğumu bilmeleri gerekiyor. Tamam. Tehlikedeyken düdüğümü bu şekilde çalmalıyım.
Helly, bir şey buldun mu?
Sis yüzünden pek bir şey göremiyorum. Bekle, bir şey duyuyorum.
Rodi'nin düdüğü.
Nereden geldiğini bulacağım.
Biri yardım etsin.
Onu buldum Poli. Beni izle.
Tamam.
Rodi.
Heli.
Heli, yakala.
Kurtuldum.
Artık güvendesin Rodi. Hazırız Poli.
Tamam, hadi limana gidelim.
Ama Yunus'a ne olacak?
Yunus iyi.
Ah, Tanrı'ya şükür. Ah.
Kaldırcan.
Ne?
Yoksa sen Cem'i mi bekliyorsun?
Tabii ki hayır. Özür dilemesini bile bilmeyen birini neden bekleyeyim ki?
Peki. Kaldırcan, bak buraya doğru kim geliyor?
Kim o? Aa, bu o. Neden yine buraya geliyor ki? O buradan gidene kadar ben depoda bekleyeceğim.
Olur.
Terry, ben geldim.
Merhaba Cem. Eğer Kaldırcan'ı arıyorsan kendisi depoda.
Tamam, sağ ol.
<laughs> Neyse ki artık yine işimin başına dönebileceğim. Arkadaşlar bana yardım eder misiniz?
Tabii.
Kaldırcan, burada mısın? <laughs> Evet. İşte oradasın Kaldırcan. <laughs>
Seninle konuşmak istemiyorum.
Kaldırcan?
Neden sürekli beni arıyorsun?
Senden özür dilemeye geldim. Lütfen beni dinler misin?
Hayır, dinlemem. Söyleyeceklerin umurumda bile değil.
Kaldırcan lütfen.
Dikkat et. Biraz yavaş al.
Merak etme. Ben hallederim. Dikkat et.
Hayır. Ben hemen gidip Ela Hanım'a haber vereyim.
Sen ne kadar sakarsın böyle?
Doğru söylüyor. Hayatımız buna bağlı olsa bile dikkatli olamazsın sen.
Konuşulacak bir şey yok. Beni takip etmeyi bırak artık.
Yapma Kaldırcan. Bunu geçmişte bırakamaz mıyız?
Benden uzak dur. Yoksa çok fena sinirleneceğim.
Lütfen Kaldırcan yapma.
Sana uzak dur demedim mi?
Olamaz.
Aman tanrım.
Hemen kurtarma ekibini çağırmalıyız.
Terry!
İskelenin oradalar.
Ha?
Akıntı çok kuvvetli. Onları açığa sürüklüyor.
Heli, oraya git ve onları sakinleştir.
Tamam.
Benimle gelin.
Tamam.
Hadi.
Tamam.
Ekip, hazır mısınız?
Aa, sürükleniyoruz. Cem, lütfen beni burada yalnız bırakma.
Asla.
İmdat, yardım edin.
Kaldıracağım.
Biri bize yardım etsin. Helly.
Sakin ol, tuttum seni.
Helly, ben sürükleniyorum.
Ha?
Poli, yardıma ihtiyacım var, acele edin.
Tamam, siz sıkı durun. Amber, Helly'e yardım et. Roy, biz Cem'i kurtaralım.
Tamam.
Helly, al.
Lütfen beni kurtar.
Poli!
Cem!
Cem, artık güvendesin.
Sağ olun arkadaşlar.
İşte bir ve iki. Hazır.
Tamam, hazırız Poli.
İyi olmanıza çok sevindik.
İyi olmanıza çok sevindik.
Hepsi sayenizde.
Cem, eğer özrünü en başta kabul etmiş olsaydım başımıza böyle kötü şeyler gelmezdi. Beni affedebilecek misin?
Elbette. Bu şekilde hissetmenin nedeni kızgın olmandı. Ben de aynını yapardım.
Sorun çözüldü mü yani? Artık yine arkadaş mısınız?
Cem, hediye hala sende mi?
Oo, doğru ya. Sana bir hediyem var Kaldırcan.
Bana mı?
Dur biraz. Tada!
Oh, Cem.
Cem, hediyen içine biraz su almış.
Ne? Yani onu berbat mı ettim? Bu çiçekleri senden özür dilemek için sana verecektim.
Aa, hayır, sorun değil. Senin arkadaş olduğumuzu kanıtlamak için hediyeye gerek yok.
Öyle mi? Oo, sağ ol Kaldırcan.
Tabii ki. Ve kavgamıza gelince ben onu çoktan unuttum bile.
Sen mi unuttun? Ama unutkan olan benim.
Ne?
Ay canına, çok tatlı. Merhaba, ben Amber.
Ve ben de Poli.
Ben Cici. Ve ben de Helly.
Ne oldu? Neden saklanıyor?
Roy'un söylediğini unutmayın. Dolphin gerçekten utangaç.
Ama sizi daha iyi tanırsa şarkı söyleyebilir.
Gerçekten mi? <laughs> Dolphin, hadi arkadaş olalım. Aa, soğukmuş. Özür dilerim Dolphin. Seni üzmek ya da rahatsız etmek istemezdim. Dolphin!
Çok güzel uyumuşum. Dolphin, sen nasıl uyudun? Hı? Hı. Dolphin. Dolphin, ne oldu? Hasta mısın yoksa? Dolphin, neşelen. Kurtarma ekibi geliyor. Dolphin! Ah, Dolphin! Dolphin!
Ha!
Yunus Temel!
Yardım edin. Dolphin suyun dibine iniyor. Çok güçsüz.
Ne?
Ne?
Etrafa baktım ama onu göremiyorum. Kötü bir şey olmadan onu bulmalıyız. Lütfen yardım edin.
Endişelenme Yunus Temel. Dolphin'i mutlaka kurtaracağız.
Poli, periskopu kullanalım. Dolphin'in nerede olduğunu bize gösterebilecek harika bir araç o.
Harika. Lütfen gidip periskopu getir. Acele et.
Tamam.
Heli, dönene kadar biz de kurtarma operasyonuna hazır olmalıyız.
Anlaşıldı.
Anlaşıldı.
Her şey hazır Roy.
Tamam.
Aldım.
Heli.
Onu gördüm. Dolphin suyun dibinde yatıyor.
Tamam. Yerini işaretlemeni istiyorum.
Anlaşıldı.
Dolphin.
Tam olarak burada Poli.
Roy, kurtarma tankını indir.
Tamamdır.
İşte bu kadar. Orada. Harika. Aa, hayır. Dolphin kurtarma tankına binmek istemiyor.
Ne?
Çok korkmuş olmalı. Ya Dolphin dipten çıkmak istemezse?
Dolphin, korkma, sana yardım etmek istiyoruz. Merak etme.
Evet Dolphin, bize güvenebilirsin. Lütfen tanka gir.
Dolphin, lütfen gir.
Dolphin, bizim için.
Dolphin.
Dolphin, lütfen içeri gir. Girdi. Dolphin içeri girdi.
Dolphin.
Şimdi onu yukarı çıkaracağım.